Hepiniz hoş geldiniz. GEMTALK'un ikinci bölümüne. Bugün sizlere gemi makineleri işletme mühendisliği bölümünü tanıtacağız. Yanımda Denizhan abi var. Denizhan abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk kardeşim.
Kendini tanıtır mısın bize?
Ben e, Gemi Makine İşletme Mühendisliği iki bin yirmi iki mezunuyum. E, şu anda Kasım sınavlarını geçtim. E, iş aramaktayım.
Abi öncelikle bize bölümü tanıtma şansın var mı? Yani gemi makineleri işletme mühendisliği nedir? Yani tam olarak.
Gemi Makine İşletme Mühendisliği e, mezunları uluslararası e, denizlerde ve Türk sularında aynı şekilde ticari gemilerde çalışan makineden sorumlu mühendislerdir. E, bizler tüm sularda ve tüm gemilerde çalışma yetkisine sahip insanlarız. Mezun olduktan sonra bakanlığın belirlediği Kasım sınavlarına giriyoruz. Gemi adamı sınav merkezinde. E, sonrasında da uzak yol vardiya mühendisi unvanını alarak gemilerde çalışma sağlıyoruz.
Peki abi bu gemi makine işletme mühendisleri tam olarak ne, nerede çalışıyor, ne tip işlerde görev alıyor, yani ne yapıyor, yani gemide mi çalışıyor, tersanede mi çalışıyor, bu, bu muhaller sonuçta.
Şöyle söyleyebilirim. E, geminin yanında aslında e, bir makinenin soğutma sisteminin veya e, bir santral düşünürsek aynı şekilde tersanelerde gemi makine işletme mühendisleri bu alanların hepsine çalışabiliyorlar. Çünkü biz aslında yüzen bir adanın makine dairesinden, yani e, şehrin, yüzen bir adadaki şehrin kanalizasyonundan, su sistemlerinden, ısıtmasından ki bu hareket halinde olduğu için sevkinden, enerjisi yani jeneratörleri çalıştırarak bunların enerjisinden, e, bunların yürütülmesinden sorumlu mühendisler olduğumuz için bizler karadaki santrallerde çalışabiliriz, gemilerde de çalışabiliriz. Bunlardaki sistemlerin bakım onarımından sorumlu insanlarız. Tersanelerde aynı şekilde gelen gemilerin bakım onarımını sağlıyoruz. Benim bildiğim otellerin, büyük otellerin, tatil beldelerindeki veya işte büyük şehirlerdeki büyük otellerin teknik müdürleri, gemi makine işletme mühendisleri. Aynı şekilde Türk Hava Yolları'nın Türk İş Teknik bölümünde çalışan e, gemi makine işletme mühendisleri var. Birçok e, santralde çalışan, yani şöyle açayım santralleri de, hidroelektrik santralleri veya çöp gazından enerji üreten santrallerde çalışan gemi makine işletme mühendisleri var. Ki burada sadece mühendis olarak değil, teknik sorumlu, teknik müdür olarak görev alıyorlar. Bizde gemide şöyle söyleyeyim, dört tane mühendis oluyor genelde. Dördüncü mühendis, üçüncü mühendis, ikinci mühendis ve uzak yol baş mühendis dediğimiz. Biz mezun olduğumuz zaman yeterliliğimiz üçüncü ve dördüncü mühendis yeterliliğimiz oluyor. İlk gemilere genelde dördüncü veya üçüncü çıkıyoruz.
Bu şekilde ikinci mühendisliğimizi aldığımız takdirde otuz ay hizmetten sonra tekrar bakanlığın sınavlarına girip otuz ay hizmetten sonra da biz ikinci mühendis ehliyetimizi aldığımız takdirde karaya geçişimiz daha kolaylaşıyor. Aynı şekilde denizcilik şirketlerinin teknik departmanları, yani gemi inspektörlüğü de yapabiliyoruz. Bu baş mühendislik seviyesine geldiğimiz zaman gerçekleşiyor.
Yani işin bir de tabii e, gelir kısmı var. Yani maaş kısmı desek daha sağlıklı olur. Hani e, bu sektörde bildiğimiz üzere yani döviz bazlı maaşlar döndüğü biliniyor. Bu bir gerçek. Yani şöyle diyeyim, yirmi dört yaşında mezun olmuş bir mühendis gemiye çıktı. Yani ortalama ne kadar maaş alıyor, alabilir?
Yani o gemi tipinden gemi tipine değişiyor. Yani dünyada en çok kuru yük, konteyner ve tanker işletmeciliği yapılıyor. Biraz da e, kruz dediğimiz yolcu gemileri var. Genelde kuru yük gemilerinde maaşlar iki bin sekiz yüz ile üç bin beş yüz arasında, konteyner gemilerinde işte üç bin yüz ile üç bin yedi yüz arasında, dolar tabii, tabii ki dolar.
Bunlar dolar tabii.
Tankerlerde de işte üç bin sekiz yüz ile dört bin beş yüz dolar arasında. Yani üçüncü mühendis dediğimiz mezun olduktan sonra, bakanlığın yeterliliklerini geçtikten sonra gemiye başladığımız zaman alacağımız maaşlar bu civarda.
Peki şöyle diyebilir miyiz o zaman? Hani maaşın durumu, seviyesi aslında iş yoğunluğuna ya da işin riskine göre artıyor ya da azalıyor. İş durumuna göre dememiz mümkün mü?
Yani ben üniversite iki bin on altı yılına girdiğim zaman bir makale okumuştum. O zaman şöyle bir cümle geçiyordu. Dünyadaki en zor ikinci meslek, birincisi madencilik. Yani böyle bir makalede böyle bir şey vardı, yazı vardı. Bundan kaynaklı tabii ki zorluğa göre e, maaş artıyor. Aslında biz orada gemi sahibine hayatımızın bir kısmını kiraya veriyoruz. Biz kontrat üzerine çalışıyoruz ve gemi sahibine işte altı ayımızı kiraya veriyoruz. Çünkü biz altı ayımızda kontratlar genelde işte dört veya altı ay olur. altı ayımızda ailemizden uzağız, e, arkadaşlarımızdan uzağız, karadan uzağız. Bir seyir halindeki gemide geminin işletimini sağlıyoruz. Bundan kaynaklı dediğim gibi. Ama dünya standartlarına baktığın zaman da yani Avrupa'da veya işte Amerika'da normal işlerde çalışan insanlar da bizim gemide çalıştığımız parayı alıyorlar neredeyse.
Aslında genel bir standart var. Hani e, burada sadece döviz kazanmanın bir farkı var. Mesela Al- Alman.
Türkiye için evet. Yani sözünü kestim. Türkiye için evet. E, döviz kazanmanın avantajı var. Ama e, aynı işi Amerika'da yapan bir insan Amerika'da farklı bir iş yaparak ya da tersanede çalışarak veya Avrupa'da işte gemi makine işletme mühendisliği mezunu santrallerde çalışarak, ne bileyim işte bir fabrikada mühendis olarak çalışarak ki aynı paraları kazanabiliyor.
Peki şöyle son artık son şeylere gelelim. Sizce e, bir gemi makine işletme mühendisi mezun olmadan ya da olduktan sonra olması gereken en önemli vasıflar nelerdir?
Yani şöyle söyleyeyim, gemi makine işletme mühendisinde bir mühendis sonuçta adı üstünde. Bir mühendiste olması gereken vasıflar, e, bir mühendis problem çözücü olmalı. Gemide neyle nasıl karşılaşacağımız belli olmaz. İnsanlar stres anında durumu yönetmesi gerekir. Eğer gemide bir stres halindeyken o durumu yönetemezsen bu sefer gemi çöker. Yani gemide işler yürümez. En önemlisi stres altında iş yürütmesi. Gemi makine işletme mühendisi için. Ve e, özlem duygusuna sahip çıkabilmesi gerekir.
En önemlisi de belki de o değil mi? Sonuçta
Yani paranın getirdiği kadar götürdüğü şeyler var.
götürdüğü. O zaman genel hatlarıyla yani geminin sevk içerisinde sorumlu mühendis diyebiliriz bizim bölümümüz için.
Evet.
Ee, yaptığımız işler de aslında belli süreler dahilinde karaya geçebileceğimiz işler.
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kaptan diyeyim, hani herkes öyle bilir. Uzak yol vardiya zabitidir aslında. Kaptan dediğimiz geminin master'ıdır. Sorumlu, en sorumlu kişisidir. Ee, onların karaya geçişindense bizim karaya geçişimiz daha rahat oluyor. O da bizim çünkü bir mühendislik yeterliğimiz var. Biz gemi makine işletme mühendisi olmuş için bir makine biliyoruz. Dizel motorlara hakimiz. Ee, türbinlere hakimiz. Yani aklına gelebilecek ya tüm mühendislik derslerini alıyoruz bir kere. Bundan kaynaklı karaya geçişimiz daha kolay.
Yani herkesin diline pelesenk olmuş bu gelir maaş konusunu da konuşmuş olduk. Abi çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Arkadaşlar hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri hangi zaman dilimiyle izliyorsanız sizleri o zaman dilimiyle selamlayalım. Herkese iyi günler.
<laughs>